Dostum senin problemin ne ya?
Surprise, motherfucker.
Abone, like, yorum ve paylaş. Evet, ne yapıyorsunuz lan, benim açsın sen? Ben bugün size bir Minecraft montajı hazırladım. İyi eğlenceli. T N T ağacının gizemi. Doktor, bu nedir? Ee, bu bir e, T N T ağacı. E, gördüğünüz üzere e, üstünde T N T var ve ağaç şeklinde. Ama doktor, neden burada? Nasıl? Neden? Niçin? Beş ne bir K? Ee, son yaptığımız araştırmalara göre bu T N T ağacı e, akasya ağacının e, bir creeper tarafından sikilmesi sonucu oluşmaktadır. Evet, bu. Doktor, bu nedir? Ee, o şey e, bu T N T ağacının meyvelerini inmesini sağlıyor aşağı. Yuppi meyve. Hasta. Hocam, size bir soru sormak istiyorum. Domuz eti haram mıdır? Evet çocuğum, haramdır. O zaman siktim belanızı. Doğru olanı yaptın yavrum sen. Asla pişmanlık duyma bundan. Açı uçu wonke, açı wonke, ah, açı uçu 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 uçu. Zombi kulesi. Bütün düşmanlarımızın olduğu yer. Evrendeki tüm zombiler burada toplaşıp toplaşıp bunu yapıyorlardı. Eee. Hocam, bunun hükmü nedir? Zinhar haram. Şimdi siktim ben. Dent. Dent dent. Dent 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 dent. Dent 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 dent. Evet. Fuck you. <laughs> Yeah. Yeah. Evet creeperlar. Ha. Nasılmış bakalım öyle milletin evinin ortasında patlamak. Ha, bakalım etrafınızda T N T var. Şimdi de sinirlenebilecek misiniz bana? Ah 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 ah. Ha? Ha? Hadi, hadi. Ups.
Ah, ne güzel bir gün ya. <gasps> Bu gözler, bu ayak, bu ibik, bu gaga. İnanamıyorum. Artık bundan sonra ne olursa olsun seni koruyacağıma ve senin yolundan gideceğime and içerim. Yani bekliyor muyuz burada şimdi? Ee... Ah, ah, ah! Heh, kafası o. O bu toprakların koruyucusu. Bu toprakların tek sahibi ve bu topraklardaki tek tavuktu. Ona kısacası... Hey! Neredesin? Neredesin? Burada mısın? Oy. Oh yeah. Oh, bu toprakların. Hey, ne yapıyorsun? O bu topraklardaki en güçlüydü. Halkı için. Merhaba. Halkı için. Merhaba. Merhaba. Halkı için her şeyi yapıyordu. Tek tavuktu, tek horozdu, her şeydi o. O Hatay'ın, Denizli'nin, her yerin horozu, künefesi. Merhaba. İnanamıyorum ya, bu kadar mı? Seni kurtaracağım tavuk. Seni kurtaracağım. Seni kurtaracağım. Hayır, dayan, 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 dayan. Bana dayama lan. Seni kurtaracağım tavuk. Bana güven. Bana güven. Bana güven. Bana, ba- mal nereye gidiyorsun geri zekalı? Başarabilirsin. Başarabilirsin. Woo! Ah. Yemin ediyorum geri zekalı. Bak bir daha kurtarmam yemin ediyorum ha. Hadi tavuk. Hadi tavuk. Sana nugget diyebilir miyim? Hadi. Ha, bir daha suya girmek yok. Tamam mı? Tamam mı? Hey, konuşurken suratıma bak lan. Oha lan. Ulan tavuk musun ördek misin sen ya? Tavuk. Seni çok sevdiğimi biliyorsun değil mi? Başka yöne bakma. Seninle evlenmek istiyorum biliyorsun değil mi? Az siktir, acıktım lan. Nen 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 nen. Yazık oldu. Woohoo, sevdiğim kızı yedim.
They turn us into gods. We take what isn't ours and trade our hearts. The truth is stained with blood. What monsters we become. So hide your heart.